Herkese selam arkadaşlar. Videonun bir girişi olmadığı için böyle bir giriş eklemek istedim. Videoyu bu arada editledim, bitirdim. Bunu da başına ekleyip bir de sonuna bir kapanış ekleyip yayınlayacağım. Pazar günü umarım yayında olacak, yetiştirebilirsem ve internetim yüklemeye izin verirse. Video birazcık böyle karman çorman bir video oldu ama bence hepsini birleştirince güzel bir video oldu. Ufaktan böyle bahsedecek olursam tatilde yaptığım her şeyi bir videoda topladığım bir videoydu. Açıkçası tatilde çok çalışamadım arkadaşlar ama benim için gerçekten güzel bir şekilde dinlenerek ve eğlenceli geçen bir tatil oldu diye düşünüyorum. İzlerken zaten fark edeceksiniz, bu video diğer videolarıma göre bir tık daha eğlenceli oldu diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten diğer videolarım genel olarak böyle sessiz ve sakin videolardı. Ama bu video bir tık daha böyle arkadaşlarımla olan kesitleri de eklediğim, bol bol vakit geçirdiğimiz bir video oldu. Yine az buçuk böyle ders çalışmalarımı da göreceksiniz aralarda. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Tatil boyunca çektiğim kısa kesitlerden, farklı günlerde çektiğim kısa kesitlerden oluşuyor bu video ama böyle tarihleri falan yazıp kafanızı çok karıştırmak istemedim. Bir bütün olarak izlerseniz böyle daha iyi olacak diye düşünüyorum. Umarım videoyu severek izlersiniz arkadaşlar. Beğenirseniz de lütfen aşağıdan beğenmeyi ve bana destek olmayı unutmayın lütfen. O zaman şimdi daha fazla konuşmadan sizleri videoyla baş başa bırakıyorum.
Bu kitaptan ilerlediğimi biliyordunuz zaten. Bu kitap böyle koparılabiliyor ve hani ben genel olarak kitapları koparmayı pek sevmesem de ama bu kitabın böyle bir özelliği olduğu için kullanmak <laughs> istedim. Yani bilmiyorum, belki biraz daha verimli olabilir. Şimdi buradan çözeceklerimi ayarlayacağım. Sonrasında diğer yapacaklarımı da paylaşırım sizlerle. Bu kimyadan ve matematikten birer fasikül ilerlemek istiyorum bugün. Fasikülü böyle bu fasikül çözümü olayıyla alakalı. Matematik fasikülü de bu fonksiyonlarda uygulamalar fasikülü. Onun dışında beş test paragraf çözmek için bunları kopardım kitaptan. Ve şu matematik kitabından birazcık ilerlemek istiyorum. Bundan sonra da vaktim kalırsa bu fizikten ilerlemek istiyorum. Atışları bitirdik. Bundan sonra bir tekrar yapmam lazım. Atışların sonuna kadar olan yeri çözmem gerekiyor. Bu şekilde şimdilik bakalım. Bir sonraki güncellememizde görüşmek üzere. Ben şimdi paragrafla başlayacağım.
Selam arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir kombin yaptım. Şöyle biraz göstereyim. Bu çantayı da bu arada dün kendim diktim. İki gündür falan uğraşıyordum. Dün bitti. Güzel oldu bence. Tatlı oldu. Evde dururken böyle şeylerle uğraşmak iyi oluyor ve hoşuma da gitti gerçekten. Kullanacağım bir çanta oldu kesinlikle. Şimdi birazdan biz yürüyüşe çıkacağız kızlarla. Namazımı kıldım. Öncelikle namazımızı kıldık ve çıkacağız şimdi. Namazı bekledik birazcık. Bir de normalde sokağa çıkma iznimiz başlıyor ama şu an saat bir buçuk oldu. Yaklaşık iki gibi de buluşuruz diye düşünüyorum. Şimdi ben evden çıkacağım. Size yapacaklarımı anlatacağım. Adına güzel kararlar aldım bu tatil için. Bu Xiaomi'nin hani Mi Band'leri var, belki biliyorsunuzdur. Ondan almak istiyordum aslında ama sonra aklıma bir şey geldi. Ben küçükken bir tane adım sayar almıştım ve gerçekten bayağı bir özelliği var. Bileklik kadar özelliği olmasa da bayağı bir özelliği var. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Şöyle bir şey arkadaşlar ve hani kaç kalori yaktığınızı burada gösteriyor. Onun dışında ne kadar süre yürüdüğünüzü gösteriyor. Bunu tam anlayamadım ama bu sanırım ne kadar süre koştuğunuzu gösteriyor olabilir. Çünkü şuradaki adam biraz koşuyor gibi. Burada kaç adım attığınızı görüyorsunuz. Şurada da arkadaşlar kaç kilometre yürüdüğünüzü. Bence gerçekten çok güzel bir şey. Bunu kullanacağım. Bunu ben bayağı küçükken almıştım bu arada. Bu tarz bir şeyin linkini bulabilirsem aşağıya bırakırım. Güzel bir şey bence. Bunu böyle buradan belinize takıyorsunuz. O da kendi sayıyor. Şimdi dışarı çıkacağım arkadaşlar, anlattığım gibi. O zaman gelince görüşmek üzere. Bakalım bugün kaç adım yürüyebileceğim. Selam arkadaşlar. Bugün ertesi gündeyiz. Şimdi kızlarla buluşacağız. Dün yaptıklarımı biraz güncellemek istiyorum. Çok fazla bir şey çalışmadım ama yaklaşık altmış soru yetmiş soru falan çözdüm sanırım. Birazcık basamak çalışmıştım. Hatta çalıştığım kitapları da paylaşayım şimdi sizlerle. Bu matematikten de antrenör yayınlarından birazcık basamak çalıştım. Basamak kavramına. Baştaki testlerini çözdüm. Kolay ve orta testlerini. Sanırım sadece zor testleri kalmıştı. Ona da bakayım hatta. İki tane böyle ileri düzey testi kalmış. Bu kitabı yanıma alacağım ve dil bilgisinden de birkaç şey çalışmam lazım. Arkadaşlar şimdi bu paragraf kitabımı aldım. Bu matematik kitabımı aldım. İki tane şöyle kimya fasikülü aldım. Türkçe ritmini alacağım çünkü birazcık dil bilgisiyle çalışmam lazım. Fizikten iki fasikül almak istiyorum. Newton hareket yasalarından. Bir tane fasikül varmış sadece. Benim için iyi oldu. Bunu çözeyim o zaman. E, geri kalanını da eve geldiğimde diğer test kitaplarımdan eksiklerimi kapatarak hallederim. Biraz da konu dinlemem gerekecek sanırım bundan. O yüzden çok fazla bir şey çalışamayacağım gibi duruyordu. Bundan da böyle bir fasikül aldım. Bu arada bu kronometre her gün kendini sıfırlıyor ama dün e, toplam altı bine yakın adım atmıştım. Bugün de bunu takıyorum şimdi. Bakalım bugün kaç adım atacağım.
Selam arkadaşlar. Bugün on Şubat Çarşamba. Matematikten dün ben yüz soru çözmüştüm. Bu arada yarın denememiz var. Bu sebeple A Y T konularına odaklanıyorum şu anda. Tatildeyiz bu arada. Tatilin bitmesine son birkaç gün kaldı. Dün matematikten bu notlarımdan yardım alarak yüz soru çözmüştüm. Trigonometriden ilerledim. Trigonometriden eksiğim olduğunu düşündüğüm için. Şimdi biraz da analitikten ilerlemek istiyorum. Bugün vaktim kalırsa eğer. Onun dışında genellikle bugün fizik, kimya ve biyolojiye bakmak istiyorum. Yarınki denemede de onları olabildiğince iyi yapabilmek istiyorum. Eksik olduğum konulardan ilerleyeceğim. Diğer denememden yaptığım analize göre, yani birkaç tane de deneme olmuştuk. Onlardan yaptığım analizlere göre eksik olduğum konulardan ilerlemek istiyorum. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğim bugün. yüz elli soruyu da geçmek istiyorum bugün. Umarım hedefime ulaşabilirim. O zaman umarım bugün çok verimli bir gün olur. Kızlarla bu arada etüt yapıyoruz şurada Zoom'da. Arkadaşlar şimdi ben iki saattir falan çalışıyorum. Burada üç gösteriyor ama yemeğe giderken bunu durdurmayı unuttum. Bayağıdır da yazı yazıyorum. Şöyle arkadaşım defterinden şuraya geçiriyorum. Gerçekten çok yoruldum ve yazmam gereken yani bayağı bir kısım daha var. Günlük hedefim bunu biraz ilerletmek. Çünkü yarınki denemede de biyolojiyi pek yapabileceğimi zannetmiyorum. En zorlandığım ders de biyoloji açıkçası. Fasiküllerden aslında biraz daha fizik kimya adına da ilerlemek istiyordum ama bu defteri tamamlasam sanırım benim için daha iyi olacak. Çünkü bunu yazdıkça da biraz pekiştiriyorum açıkçası. Bu şekilde ilerliyorum şimdilik. Bu defterin bir kısmını daha bitirdikten sonra sanırım biraz kitap okuyup yatacağım. Sabah erken kalkıp fizik kimyaya da o şekilde bakarım diye düşünüyorum. Güncellemek istedim sizlere bu şekilde. Şimdi ben devam ediyorum.
Herkese selam arkadaşlar. Sonunda, sonunda ve sonunda video çekiyorum.
Sonunda, sonunda ve sonunda.
Gerçekten çok mutluyum bunun için. Çünkü son iki haftadır, hatta iki hafta değil de bir buçuk haftadır falan üzerimde gerçekten böyle çok bir yorgunluk var gibi ve hiçbir şey yapamıyorum gibi hissediyorum. Her şey böyle düzensizleşti, birbirine girdi. Tatilin ilk haftasını gerçekten çok iyi geçirdiğime inanıyordum ama ikinci ve üçüncü haftası gerçekten benim için bir vasattı. Pek bir şey yapamadım bu dönemde ama bunun için hani kendimi suçlu hissetmek yerine birazcık daha önüme bakmak istiyorum. Çünkü ikinci dönem konularını ilerletebilmek en azından bu süreçte benim için daha önemli olacak. Biraz böyle dinlenmeyi seçtim tatilde. Benim için bence bu daha faydalı oldu. Çünkü yorgun argın bir ikinci dönem geçirmek istemiyordum açıkçası. O yüzden birazcık daha dincim şu anda ve ikinci dönemin online eğitiminin başlamasının ikinci günündeyiz. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Kalktım, cilt bakımımı yaptım, odamı toparladım. Kızları bize davet ettim hatta. Dün bir tatlı yapmıştım. Birlikte hani onu falan yeriz, çay falan içeriz. Biraz da ders çalışırız diye düşündük. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek bugün.
Umarım verimli bir gün olur benim için. Sizler için de bu videoyu izlediğiniz gün umarım çok çok verimli bir gün olur. Güzel bir hafta geçiririz umarım hep birlikte. Bu arada ben bu süreçte tatilin son haftasında iki adet T Y T, bir adet de A Y T denemesine girdim. Şu anki işlediğimiz konulara kadar olan A Y T denemesiydi bu deneme. A Y T denemesinin sonuçlarını şu an göremiyorum. Sisteme girdim ama bir türlü açamadım. Şimdi de bilgisayardan bakmayı deneyeceğim. T Y T denememin sonucu da sanırım altmış yedi altmış sekiz net civarındaydı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Şimdi o zaman ikinci dönemde birazcık daha yapmak istediğim şeylere geçecek olursam kesinlikle her gün işlediğim şeyler adına hani on soru bile olsa çözmek istiyorum. Hani o gün bir konu işledik ya, bununla alakalı kesinlikle soru çözmeye çalışacağım. Çok aşırı acil bir işim olmadığı sürece. Bunun ekmeğini çok yiyeceğimi düşünüyorum ileriki dönemlerde. Çünkü birinci dönemde yaptığım bir hataydı. Ee, biraz daha böyle anlayamadığım şeyleri sürekli erteliyordum, erteliyordum ve hani erteledikçe anlayamıyorsunuz yine de. Bu yüzden ertelememek en iyisi. Bu sebeple her gün olabildiğince tekrar yapmak amaçlı işlediğimiz konulardan soru çözmeye kesinlikle gayret göstereceğim. Bunun dışında her hafta da T Y T adına da deneme çözmeyi düşünüyorum. T Y T konularından ilerlemiyorum şu anlık, matematik, Türkçe ve geometri hariç. T Y T denemesi çözdüğümde en azından eksiklerimi birazcık görürsem birazcık da ufak ufak onlara da yoğunlaşabilirim diye düşündüm. Çünkü on birinci sınıfın ikinci dönemine girdik ve açıkçası T Y T adına da bir şeyler yapabilmek istiyorum ben artık. Böyle bir yöntem izleyeceğim. Okulda olduğumuz denemelerin yanı sıra ben evde de kendim branş denemesi çözmek istiyorum. Hani genel deneme olmasa da en azından eksik olduğum derslerden branş branş çözmek istiyorum. Bakalım her hafta bu şekilde ilerlemeye çalışacağım. Süreçte olabildiğince videoyu alacağım bunları. Çünkü hem videoyu aldıkça ben motive oluyorum hem de sizlere içerik üretmek hoşuma gidiyor. O zaman videoya geçmeden önce birazcık böyle ufacık cilt bakımından bahsetmek istiyorum. Bu arada videoda kullandığım ürünleri ben genelde açıklama kısmına linklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu videonun altına link bırakmaya çalışırım. Oradan göz atabilirsiniz bu bakım ürünleri ya da sık kullandığım işte kronometrem, masalanma falan gibi şeyleri aşağıya bırakmaya çalışıyorum. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur o zaman. Şimdi ufaktan böyle bir cilt bakımı rutinimi sizlere göstereceğim. Sonrasında ise birlikte online derse geçeceğiz. iki adet kimya ve iki adet fizik dersim kaldı bugün için. Bir yandan da kızları bekliyorum. Bakalım ne zaman gelecekler. O zaman kullandıklarımı şöyle ufaktan bir göz atalım hep birlikte. İlk göstermek istediğim ürün bu arkadaşlar. Bu gerçekten çok övülüyordu ve ben de uzun zamandır kullanmak istiyordum. Çok güzel ve bunu kullandıktan sonra böyle ferahlıyorum. Yüzüm yumuşacık oluyor ama bunu kullandıktan sonra bir de böyle bir nemlendirici krem kullanırsanız çok güzel olur. Bunun kendi kremi de var yine aloe veralı. Onu da kullanmak istiyorum ama bu bittikten sonra bunun aloe veralı nemlendiricisini de edinmek istiyorum. Bundan gerçekten çok memnun kaldım arkadaşlar. Fiyatı da çok pahalı değil. on dokuz T L gibi bir fiyat olması lazım. Ama indirimde de on dokuz olabilir. Yine indirimin girmesini bekleyin siz. Çünkü indirimsiz böyle şeylerin fiyatları gerçekten çok uçuk olabiliyor. Peeling bu gerçekten siyah noktalarımı çok iyi arındırıyor. Onun dışında bir de şu detoks maskesi. Bunu şimdi yapacağım bu arada. Yapmadım henüz. Sırasıyla bunu, bunu ve sonra maskeyi kullandıktan sonra nemlendiriyorum yüzümü ve gerçekten çok güzel pürüzsüz böyle bebek gibi oluyor gerçekten yüzüm. Ve hemen şu iki kağıt maskeyi de gösterip derse geçiyorum. Ben gerçekten bundan çok şey bekledim galiba. Göz altlarım biraz mor. Belki videolarda da belli oluyordur. Morlukları çok fazla almıyor ama gerçekten aşırı güzel nemlendiriyor. Bu da gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Bu yüz, bu gözaltı için bu arada. Ama hani morluklara ben etki etmesini düşünerek aldım. Böyle bunları da tavsiye ederim arkadaşlar. İşinize yarayacaksa eğer bakabilirsiniz. Şimdi ben derse gidiyorum. Öpüyorum hepinizi.
Arkadaşlar şimdi bizim şöyle olduğumuz denemeler vardı. üç tane. Bu iki tanesi T Y T, bu da A Y T on birinci sınıftan işlediğimiz yere kadar içeren bir denemeydi. Bu üç denemenin analizini yapacağım. Eksik olduğum yerleri falan saptayıp onlarla alakalı hani eksiklerimi bir yere not edip günlere bölerek çalışmayı düşünüyorum. Ve ajandamı da uzun süredir bu ajandayı kullanmıyordum. Böyle görevlerimi buna yazıp aslında buradan ilerlemek daha mantıklı bence Bullet Journal'ın yanı sıra. Çünkü genelde çok fazla şey yazıyorum ve hani Bullet Journal olan defterimi daha çok böyle hobilerime ayırmak istiyorum. O yüzden derslerim anlamındaki şeyleri bu akademik ajandadan devam ettirmeyi düşünüyorum. Bugün önce yapmam gerekenleri yazacağım. Yani pazartesi ve salı işlediğimiz konuları yazacağım tekrar etmek amaçlı. Aynı şekilde bu denemelerin analizini yaparak bir haftalık bir program hazırlamayı düşünüyorum ortalama. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hemen bunların bir analizini yapıyorum. Hatta sizlerle paylaşayım dedim nasıl analiz yaptığımı. Şimdi şu gündeyiz ve denemelerimizin sonuçları açıklandığında zaten hangi konulardan yanlış yaptığımız direkt sistemden gözüküyor. Bu arada bu denemeleri okulumuzda olduk. O yüzden şimdi sisteme girip oradaki konu eksiklerime bakarak buraya böyle bölerek not edeceğim hepsini.
Evet, videonun kapanışına geldik arkadaşlar. Videonun girişinde de bahsettiğim gibi gerçekten benim için farklı bir deneyim oldu bu video ve gerçekten bence bir tık daha eğlenceli bir video oldu. Videoyu sevdiyseniz lütfen yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da aşağıdan beğenebilirsiniz. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz lütfen abone olup bana destek olmayı da unutmayın. Şu anda ekranda gördüğünüz Instagram adresimden beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada buraya göre bir tık daha aktifim. Bu arada gerçekten iki haftadır video atmıyordum. Bunun için kusura bakmayın ama tatilin bir şekilde yoğun geçmesinden dolayı ve bir şekilde hani benim motivasyonumu toplayamamamdan dolayı bunların doğurduğu bir sonuçtu video atamamak. Umarım bundan sonra haftada bir video olarak güzel ve verimli bir videoyla günlerimize devam edeceğiz. Bir sonraki güzel videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.